Bu araba oraya nasıl girmiş ya? İstikamet Kemerburgaz. Soldan kamyon geliyor. Şimdi orada bir arabalar bir sapıttı gibi. Heh, sahi. Senin sola geçeceğini tahmin ettim. <laughs> Şu gri arabaya dikkat edelim. Fren yaptı. Yok, sağ sinyal verdi. Tamam, taksi. Tamam. Evet, dümdüz, Allah. <laughs> Zaten dümdüz gidiyoruz. Şunun bir fıtı fıtı yapıyor da arkasını sıkmam gerekiyor sanırım. Sıkmamış. Ay ne güzel ya, önümde, arkamda, sağımda, solumda hiç kimse yok. <laughs> Bolu'daymışım gibi. Ay Bolu'dan İstanbul'a gelince ben jetlag oldum galiba ya. <laughs> Artık yükseklik farkından mıdır nedir? Sürekli uykum var. Sürekli şuracıkta uyuyayım modundayım. Beyaz arabaya dikkat. Yer. Oo, oo. Şimdi bu sağdaki arabalara da dikkat edelim. Şu beyaz araba sollar mı? Tamam. Bayağı 3 kilometre bir yere sapma diyor. İyi. Allah. Allah. O arabanın önüne kırınca bir fren mevzusu olabilir. Yemek sepeti sola çekiyorsun, yemek sepeti.
Allah. Sağ ol canım. <laughs> Son anda kırışını gördüm yani. <laughs> Buradan şimdi sağa. HGS'den geçtikten sonra sağa mı? HGS'den geçmeden önce mi sağa? Rampa dediği yer neresi acaba ya? O rampayı 5'te dönerim herhalde ya. Sert diyor ama. O ne rüzgarmış be? Ay ne kadar çirkin evler. Hii. Bari renkli menkli yapaydınız ya. <laughs> Yeşil, mavi falan. İleride trafik var gözüküyor. E80 hattında kalacağım. Ama trafik var, o yüzden sağdan gideceğim. Tamam, geç geç geç. Nereye geçiyorsan geç. Arkamdaki ambulans mı o ya? Değil.
Işıklı bir şey de o yüzden şey yaptım. Oradaki emniyet şeridi geniş mi acaba ya? Şuradan şu otobüsün yanında çok durmak istemiyorum. Emniyet şeridi geniş de olsa çok hızlı gitmeyi de düşünmüyorum. Çünkü emniyet şeridini kullanmak isteyen bir takım arabalar olabilir. Diyor ki 21 kilometre E80 hattında kalın. Okey. Merhaba. <laughs> Orada kamera var değil mi? <laughs> Bak orada şey var. Araba. Oradan insan insan çıkabilir. Arkadan bir motorlu geliyor. Ona ben... Şurada araba var. Dikkat etsin. Geç geç geç. Sen de geç. Heh. Bunun dörtlüler yanıyor. Bu ne deresi ya? Dur şöyle bir bakacağım ama önüme bakma. Oo, ne güzelmiş burası. Sanki İstanbul değil. <laughs> Ya durup şunu sıkıştırsam mı ya? Böyle yolun ortasında çok durmak istemiyorum. <laughs> Çok sallanıyor ama ya. Onlar orada durmuşlar. Lastiğiniz söndüyse ben de şişir geç var. <laughs> El kol yapmadıkları için durmadım. Vallahi İstanbul'da öyle herkese durulmaz. Arkadan BMW, GS falan öyle bir şey geliyor galiba. Ay suratıma saç geldi. <clears throat> Onların böyle bir sarı ışıkları var ya. Motorun bağırdığını yeni duydum. Vay be, titreyen aynadan ve ışıktan bile tanıdım motoru. Helal olsun bana. <laughs> GS <laughs> 3 kilometre öteden GS olduğunu anladım. <laughs> Demek ki evren bana diyor ki ileride bir BMW GS'n olacak. <laughs> İleride yolumuz sağ kırmıyor değil mi ya? Ha, kırıyormuş. Küçük bakkal köy bilmem ne diyor. Selam Honda. Vallahi arkaya bakarken arabaya giriyordum ha. Şunu düzgün yapmayı artık öğrenmem lazım yani. Sağ sinyal verdi. Şu sola gelecek. Geleceksen gel. <laughs> Arkadan otobüs geçiriyordu. E sen de öyle ardımdan takip etme. Ne yapayım? Beyaz araba gelecek. Sola gelecek diye. Arkadan kafamızı yiyorduk. Sayın Kia, bir adet sinyal edinin. <laughs> Arabalarda da bizdeki motordaki şeylerden var herhalde. Hani biri önden yol açıyor. Dur diyor, onu takip edeyim. Sağdan katılım var.
Ben şuradan bir sağlayayım. Ama oradan da yolun öbür tarafına gidiş var ya. Ben gene şöyle şuradan gideyim. Hal Otogar Edirne Bayrampaşa 400 metre sonra. Benim onunla işim yok. Doblo, senin hareketlerini sevmedim. Doblo'nun hareketini hiç sevmedim. Bak nasıl geliyor şeride. Ben şöyle yavaştan emniyet şeridine doğru gidiyorum. İleride kamyon mu ne o ya? Devasa bir şey var orada. Hızımızı azaltalım. <laughs> Ya motorun üstünde rüzgar beni çok sallıyor ya. Hani motor stabil de ben böyle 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 diye sallanıyorum bir sağa bir sola. Üzerime ağırlık takacağım. <laughs> Ben böyle sallanıyorsam 50 kilo insan ne yapıyordur ya? Hava sıcak ama şey değil ya. Bu yazlık modda falan bayağı püfür püfür. Ya bir Gore-Tex mi ya? Bir tane şey varmış da bir kızda gördüm yabancı. Nata on the road. Road derken yol çalışması var. Ama yolu kapamayan bir yol çalışması, okey. Ya böyle siyah bir şey. Çok diyor içimden diyor rüzgar geçiyor diyor. Ama Türkiye'de satılmıyor. <laughs> Şey de güzel, alt üst böyle. Dar. Hani üstüne bir şey giyilebilir. Gore-Tex miydi neydi ya? Dur şimdi.
Neyse üzerime kırmayın da. Sağa geçecek olan geçsin bak. Heh. Oo, ben niye bariyere gidiyordum ya? Ay rüzgar itiyor. Sık depoyu sık. Sağ serbest. İşte buradan sağa. Çok gerildim. Sebepsiz gerildim. Niye gerildim bilmiyorum. O kadar saçma yönlendiriyor ki. Şimdi Kemerburgaz sol. Orada ne dönüyor bilmiyorum ama <laughs> bir şeyler dönüyor. Ne güzelmiş buranın yolu. Bir değil. Ben değişik bir yerdeyim şu anda. Ya Google Maps valla düz gideceğim herhalde. Ben şöyle bir sağ şey yapayım da. Abim sen geç. Ya orada nereleri gösterdiğini görüyorsunuz yani. <laughs> Allah'ım.
<laughs> Ben şimdi o kadar da kafamı çevirip bakmasaydım keşke ya. <laughs> Bir tık abarttım gibi. Evet, geldim gibi. Oranın ilerisinde ne var acaba ya? Yan yol bitiyor mu acaba? Buradan sağa kıran olur mu? Ha, metro burada. Oradan sağa mı girecektim acaba? Geldim. Dur bakayım. Tekrar açacağım.